Tarihi bir günden geçiyoruz. Sizi şöyle rica edeyim. Bugün aslında 19 Mart'ta başlayan sürecin devamında bir adalet, bir özgürlük arayışına dönüştü. Ve Maltepe'de benim sayabildiğim belki yüz binler, belki daha bile fazlası gelemeyenler.
Milyon, milyon. Sadece burayı düşünmeyin. Şu an drone görüntülerinde görüyoruz. Bir Maltepe'de dışarıda var. Bir de buraya gelmeye çalışan insanlar var. Yani metroları, otobüsleri engellemeye çalışan insanların buraya gelmesini engelleye çalışan bir iktidar var.
Bir yandan da tabii oldukça yoğun bir güvenlik önlemi de var. Hiçbir yerden araçların geçişine dahi izin verilmiyor.
İzin verilmiyor. Her yer kesilmiş. Sadece bunu yapmıyor. Dijital anlamda da bir baskı var. Yani şu an WhatsApp çalışmıyor burada. Instagram çalışmıyor. İnsanların iletişimini kesmeye çalışıyor. Bu ancak Çin gibi klasik otoriter rejimin olduğu ülkelerde olan bir şey.
Kurtuluş yok tek başına.
Şu an her yerden giderek artan bir otoriter baskı var. Ama otoriterlik arttıkça halkın direniş azmi artıyor. Yani burada korkunun cesarete döndüğü ve umuda döndüğü bir miting görüyoruz. İnsanların bir haftadır 3 saatlik 4 saatlik uykuya rağmen insanlar buraya geldiler. O ne gaza, ne copa, ne biber gaza hiçbir şeye boyun eğmediler. Dolayısıyla artarak, çoğalarak buradalar. Bu inanılmaz bir şey. Üniversite öğrencisi çok şu an burada. Üniversite öğrenciler artık umut. Yani geçmişte bundan 6 ay önce, bir sene önce kamuoyu araştırmalarında üniversite öğrencilerinin geleceklerini yurt dışında hayal ettiği söyleniyordu. Hayır diyor üniversite öğrencileri. Bu ülke bizim, bu vatan bizim, biz vatanımızı terk etmiyoruz. Biz özgürlüğümüz için, demokrasi için, kendi geleceğimiz için burada mücadele ediyoruz diyor. Biz de onların yanında mücadele ediyoruz.
Sayın Bakan, gençler demişken dün jet hızıyla bir iddianame hazırlandı 74 genç için. Ki bunların içinde gazeteci meslektaşlarımız da var. İmamoğlu'na destek mitingine katıldıkları gerekçesiyle. Bir yandan 263 gencin tutuklandığını biliyoruz dün alınan kararlarla. Bunu da sormak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi o gençlere destek verdiğini biliyoruz ama sizden de duyalım. 263 genç tutuklu, 74'ü için iddianame hazırlanmış, 3 yıla kadar hapisleri isteniyor. Bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi o gençlerin nasıl yanında duracak onu da sormak istiyorum.
Bizim 134 tane milletvekilimiz var. Bu 134 milletvekilinin tamamı günde 3 saat 4 saat uykuyla bir süreci geçirdi. Öyle bir süreç ki her taraftan bir abluka baskı. Bir taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir takım müptezellerden tanık ifadeleriyle kayyum atamaya çalıştılar. O darbeyi durdurmak için Kuruluşun ve Kurtuluş'un Partisi CHP'nin ışığını hiç söndürmedik. Orada nöbet tuttuk. Mecliste nöbet tuttuk. Mecliste arkadaşlarımız vardı. Saraçhane'de 65 milletvekili arkadaşımız, genel başkanımız, genel başkan yardımcılarımız, Ankara'da, İzmir'de İstiklal Marşı.
Bir saygı duruşu arası verelim.
Maltepe miting alanından canlı görüntüleri ekrana getirmeye devam ediyoruz. İstiklal Marşımız öncesinde saygı duruşunda bulunuluyor ve birazdan İstiklal Marşı okunacak. Muratcan Altuntoprak epey bir süredir konuklarıyla yayını alandan götürüyor ve şimdi İstiklal Marşı ve saygı duruşu için ara verdiler. Stüdyodan biz devam edelim izlenimleri aktarmaya. Halen gelenler olduğu söyleniyor. Bu arada alanda internete erişimde sıkıntı yaşandığını söyleyenler var. X başta olmak üzere sosyal medya platformlarına erişimde zorlandığını söyleyenler var ve halen oraya ulaşmaya çalışanlar var. Marmaray'da ciddi bir yoğunluk var. Bugün dolayısıyla sadece Maltepe'ye gidecek olanlar veya sadece Maltepe civarında işi olanlar değil, toplu ulaşım kullanacaklar. Bilhassa Anadolu yakasında yaşayıp toplu ulaşım kullanmayı düşünenler varsa bu yoğunluğu göz önünde bulundurmakta fayda var. Gecikmeler olabilir. Hatta Ulaştırma Bakanlığı'na sitemlerini dile getiren kullanıcılar gördüm ben X'te. Neden ek seferler koyulmadığına yönelik. Neden koyulmadı <laughs> acaba? Tabii bir düşünelim. Halbuki normalde bu tür anayasal hak olan protestolar için çok anlayışlı ve davetkar uygulamalara tanık olduk. Hayret, bunda neden düşünülmemiş acaba? İstanbul Maltepe'de miting alanında şu an İstiklal Marşımız okunuyor. Korkma diye başlayan ve eylemlerde de sık sık vurgu yapılan, korkma diye başlamasına vurgu yapılan İstiklal Marşımız okunuyor. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz pankartını gördük. Bir başka pankartta ise Ekrem İmamoğlu ile aynı dönemde İstanbul Üniversitesi'nden mezun olanların desteğini görmüştük. Türk bayraklarıyla, Atatürk bayraklarıyla ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve diğer partilerin bayraklarıyla alan dolu. Sivil toplum kuruluşlarının flamaları var. Türk bayrağı dışında hiçbir bayrak yok. Partiler üstü bir buluşma olduğunu söyleyen yayınımıza katılan konuklarımız da oldu. Çünkü Konda'nın yaptığı son araştırma da aslında Ekrem İmamoğlu'na tutuklanmasına tepki gösterenlerin, bunu haksız, hukuksuz bulduğunu söyleyenlerin oranı Cumhuriyet Halk Partisi'nin son aldığı seçimlerdeki son aldığı oy oranıyla karşılaştırıldığında epey yüksek. Dolayısıyla daha önce başka partilere de oy vermiş olan ancak bugün Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasını haksız bulanların oranı da hatırı sayılır oranda. Dolayısıyla burada gerçekten partiler üstü bir buluşma olduğunu vurgulamak lazım. Muratcan'a tekrar sözü bırakalım.
Evet, şu an aslında bıraktığımız noktadan Sayın Bakan'la devam etmek istiyorum.
Evet, üniversite öğrencilerini söylüyorduk.
Sözü
Bizim 134 milletvekilimizle elimizden geldiği kadar bütün gücümüzle gençlerin yanındayız. 1 milyonluk bir mitingde sokak aralarına dağıldığında her gencin yanında bir tek tek olabilmek mümkün değil. Ama ben dün TEM Şube Müdürlüğü'nün Ankara'da önündeydim. Oraya gittim. Gözaltına alınan ODTÜ'lü gençlerin durumunu öğrenmek için. Arkadaşlarımız bir akşam önce RTÜK'teydi. Gökçe Gökçen Başkanlığı bir heyet adliyede gözaltına alınan gençlerin ifadesine eşlik ediyordu. Aynı şey Çağlayan'da, Çağlayan Adliyesi'nde milletvekili arkadaşlarımız. Yetişebildiğimiz her yerdeyiz. Kim bize ulaşırsa güçlü bir hukuki destek vermek için onlarla birlikte mücadele edeceğiz. Hani diyoruz ya, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. O gençler bizim gençlerimiz. Arada yetişemediğimiz oluyor ve kahroluyoruz, kahroluyoruz. Ama tüm gücümüzle, ne kadar örgütsel gücümüz varsa, ne kadar hukukçumuz varsa o gençlerin yanında olmaya devam edecek.